Nasıl takılıyorum bunları bir şey diyorum.
Ama neyimize laf söylüyorsun canım?
Bir şey yok.
Söyle bakayım.
Ya bu şimdi aklıma gelmiyor.
Söyle bakayım neyimize? Ya biz seni kardeşimiz kadar seviyoruz, daha ne istiyorsun sen?
Alkış, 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 alkış.
Ah,
<laughs> Ne? İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Bak nasip köydeymiş, bak köyde olacakmış.
Mutlu yıllar.
Sana mutlu yıllar, mutlu yıllar.
Pastan da pek
Hadi abla, duanı oku üfle hadi.
Doğan'ın şeyi
<laughs> Evet.
Buranın kanunu. Ya top keki oluyor ya da Harley oluyor.
Bunu Doğa
Üfle, dilek dile.
Alkış. Nice mutlu yılların olsun. Ailenle birlikte.
Aileniz
Ama yesene pastanı.
çıkmış bunlar.
Kek yiyeceğim diyelim de kek de istedi canım. Ben de diyeyim senin canın.
Abla doğum günü kutlu olsun.
Doğum günü kutlu olsun.
Ailenle nice mutlu senelerin olsun.
Tamam, tamam. Herkese bir şey.
Değil mi ben?
Hayırlı yeni yıllara.
Teşekkür ederim.
Doğa yalnız değil yani.
Hayır, ısırman lazım. Isırman lazım. Bak, pastan pastan.
Harley de doğum günü kutladı.
Tabii. Burası İlker olduğu için ya yapacak bir şey yok. Pasta sipariş de veremiyorsun kardeşim. Bizim Kemali olsa var ya dört katlı söyle.
<laughs> Kattınız Kemali'ye.
Yok ki burada bir şey yok burada.
İstemedim.
Canım.
Evet, bitiriyorum.